Ufukta bir gemi.
Andırası belli mi?
Belli. Venedikli. Andrea Doria son saatlerin geldi. Bütün toplar ateş!
Güm! Güm! Güm!
Bülent Reis! Sancaktan hücum!
Allah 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 Allah!
Turgut Reis! İskeleden hücum!
Allah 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 Allah!
Düşman ölüm! Vurun askerlerim! Vurun yiğitlerim! Vurun! Daha hızlı kürek çekin! Daha hızlı!
Allah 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 Allah.
Devam!
Susun! Susun dedim!
Tam Preveze zaferini kazanmak üzereydim.
Ne oluyor burada?
Ah, biraz daha rüzgar olsa.
Gene krizi tutmuş bunun. İndir onu aşağıya.
Durun, gelmeyin dedim. Tam da araya geçecek bir olay yaratmak üzereydim.
Çekil şöyle. Çekil. Gel.
Durun.
Gel başımın delisi gel. Otur bakayım şöyle. Sana bir iğne yapayım ben. Aç kolunu. Heh, gömleğin üstünden yapayım da. Daha. Uf yok, uf yok. Heh. Şimdi nasılsın bakalım?
İyiyim doktor hanım. Ne oldu? Yeni ne yaptım?
Ne olacak? Ortalığı birbirine karıştırmışsın. Koğuşta Preveze deniz savaşını çıkarmışsın.
Anlamıyorum. Neden bütün bunları yapıyorum?
Bilmem ama merak etme. İyileşeceksin oğlum.
Nasıl oldun ya sen?
Bir iğne yaptılar, kriz geçti.
Bir tanecik mi yaptılar?
Bir tane yaptılar.
Aa, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sana bir tek bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakayım.
Biliyor musun? Sen bir manyaksın.
Bana diyene bak. Oğlum bana üç ayda bir kriz geliyor. Sen ömür boyu manyaksın. Kendini hakim zannediyorsun.
Ben zaten hakimim.
Git işine be. Biraz daha bu tımarhanede kalırsam ben de gerçekten bunun gibi olacağım.
İnşallah benim gibi olursun.
Buradan kaçmanın bir yolu olmalı.
Kaçmak ben çok güzel bir şey. Kaçmak ben de. Hayırdır, nereye kaçıyoruz ya?
Sen gelmiyorsun. Ben tek başıma gidiyorum.
Öyle şey mi olur oğlum? Sen nereye? Ben oraya. Ben nereye? Sen oraya. E bu durumda benim de seninle gelmem lazım.
Evet. Öyle olmuş oluyor. Haklısın. Sen de geliyorsun.
Değil mi? Hı. Peki biz buradan nasıl kaçacağız ya?
Bir planım var.
Söyle.
Eğer bizim hastanenin erzak kamyonetine gizlenirsek bu yoldan rahatlıkla kaçabiliriz. Yolda şoförü mutlaka su dökeceğe gelecek. Biz de işte tam bu sırada anladın sen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle bakayım.
Oğlum sen salak mısın? Oğlum sen gerizekalı mısın? Oğlum saftirik Osman. Biz arabaya bindik, kamyonette gidiyoruz, tamam mı? Adamın yolda bugün der ki ben bugün su dökmeyeceğim der. Su dökmeyeceğim der. E biz kamyonette tekrardan mı geleceğiz?
Müsil icat etmişler değil mi? Müsil. Atacağız yemeğine üç beş paket, atacağız yemeğine üç beş paket. beş dakika dibi, beş dakika dibi mecburi duruş yapacak. Artık hangi beş dakikaya gelir, ne zamana denk gelir orası belli olmaz. Birinde ineceğiz.
Doğru yine ha, müsil. Atacağız işini beş dakikada bir. Doğru diyorsun. Peki bizim yerimiz yurdumuz yok. E biz nerede kalacağız?
He. Ya inince buluruz bir çaresini ya.
Değil mi?
İnince bakarız.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amine.
Sayın Sayın dinleyiciler, kötü hava şartları tüm yurtta etkisini sürdürüyor. Kar yağışının yoğun olduğu bölgelerde birçok ilçe ve köyle bağlantı tamamen kesildi. Karayolları ekipleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Meteoroloji uzmanlarına göre yoğun kar yağışının devam edeceği ve yurdun bütününde etkisini sürdüreceği belirtiliyor.
Bu kar yolları kapamasaydı da kaymakam ve hakim beyimiz bir an önce gelebilseydi.
Başka bir haber var mı Katip Bey?
Nereden haber olacak? Telefonlar bile doğru dürüst işlemiyor şu köyde.
Kaymakam yok diye iyice zıttı namussuzlar.
Kasabayı haraca kestiler. Ticaret serbest deyip ondan sonra da malı bize kakalıyor.
Kırılıyor millet, kırılıyor.
Adiler geçen gün benden haraç kesti.
Bana da yüzde seksen faizle borç verdi. Bir de üstüne dosya masrafı kesti namussuz.
Ya sorma, hocamış tefeci yok mu hocamış tefeci? Dünyanın kazığını attı bana.
Rahat olun beyler. Kaynak sağlam. Yakında geliyormuş kaymakam beyimiz.
Aman abi biraz daha idare ediver. Tam param var da ben mi vermiyorum sana?
Gidin işinize be. Allah'tan korkun. Yazın işleriniz yolundayken yanıma yaklaşmazsınız. Kış alında dara düştünüz mü? Aman Mahmut Ağa gaz parası, aman ağa tohumluk, aman ağa borç para. Bu paralar kavak ağacından mı bitiyor?
E yeme. Yüzde seksen faiz fazla eder mi Mahmut Ağa?
Tövbe de. Faiz mi alıyorum sizden? Masraf karşılığı bu. Ortak oluyorum mahsulünüze.
Ama toprağımızı arz ediyor Mahmut Ağa.
Mahsul borcu etmezse ne olacak tabii. Uzun etmeyin hadi. Yüzde sekseni benim, yüzde yirmisi sizin. İşte size birer milyon. Atın teker teker imzalarınızı. Hüseyin kızı Hatice burada mı?
Buradayım ağam, geliyorum.
Parayı getirdin mi?
Denkleştiremedim ağam, affet.
Ne demek o? Alırken iyi, ödemeye gelince affet. Rahmetli ananla babanın hatırına yüzde ellicik faizle borç para verdim sana. Ödeyeceksin.
Ağam, bari yaz gelinceye kadar izin versen. Mahsulümü alınca ödeyeceğim söz.
Yaz gelinceye kadar mı? Vallahi bütün evini tarlanı haczederim. Sana son bir hafta mühlet.
Ağam, bir haftada o kadar parayı ben nereden bulurum?
Ne yaparsan yap. Orası beni ilgilendirmez.
Bilmem, ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam. Ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam.
Yuh!
Allah
Allah belanı versin.
Yuh be sana! Allah belanı
Allah belanı
Yok.
versin.
Yuh!
Yuh!
Bırak.
Yuh be!
Allah belanı
Allah belanı versin.
Yuh sana yuh!
Ne var? Ne oluyor? Ne bağırıyorsunuz? Tutun
Yuh be!
Allah belanı versin.
beynini! Tutun diyorum size beynini!
Yuh sana!
Allah cezanı versin.
Gavur musunuz siz?
Yuh!
Allah şahidim olsun ki yok.
Tabii şahit olsun. Verdiğim baklaların iç, verdiğim baklaların içindeki kurtları görsün de şahit olsun.
Ya diye sattığın çamur defte leş gibi kokuyor.
Sattığım bulguların hepsi küflü. Allah'tan kork, Allah'tan.
Allah'tan kork.
Allah'tan kork be!
Ben bu kar kıyamette halkı doyurayım, halk bana küfretsin.
İnşallah bu buzlar çözülüp yollar açılacak. O zaman kanundan kaçabilecek misin?
Allah doğrunun yardımcısıdır. Ne zaman yeni kaymakam ve hakim gelir, o zaman beni şikayet edersiniz. Şimdi dağılın buradan.
Tamam, orada bir versene. Ne kadar bu tüpün fiyatı?
dört bin sekiz yüz lira değerli Müslüman kardeşlerim.
Aman ha, çıldırdın mı sen, ne bu?
Enflasyon kardeşim, benim ne günahım var?
İnsaf be Kara Muratoğlu. Daha aşağı almıyor mu bu tüpleri fiyatı?
Ben bu kadar kenara sermaye koyam, sonra da size esas fiyatına veren. Kapan da kaçan mı? Alacaksanız alın, yoksa defolun gidin buradan.
Peki peki tamam. Allah onların cezası.
Bana bakın, dikkatli çıkın, bir gören olur.
Seni Azrail görsün inşallah.
Tüh, nankör! Bunlara iyilik yap, kötülük bul.
Alo, Yılanoğlu, yardım et. Halk dükkanın önünde toplandı. İki saatte zor daldılar. Korkuyorum.
Korkma, telaşlanma.
Sarıoğullarından Süle camımı kırdı. Halkı üstüme kışkırttı.
Ne? Gösteririm ulan ben ona.
Sülünün işi de tamam. Nerede kaldı bunlar ya? Kesilecek o kadar hayvan var. Ben de sizi bekliyordum. Bugünlük kesecek kaç tane hayvanımız var?
Dört at, bir eşek, bir de inek.
İyi. İneğin etini ayırın, onu biz yeriz. Diğerlerini de kesip kasaplara satın.
Baş üstüne ağam.
Ee, bugünlük bu kadar mı? Kesilecek başka hayvan yok mu?
İki eşek bir at vardı ağam. Onlar dün gece ölmüşler.
İyi. Onları da ayırın, kavurma için benim lokantaya yollayın.
Aman ha. Hadi millete eşek eti bile yediriyoruz ama ölü at eti, ölü at eti yedirilir mi yahu, günah.
Ne günah cahil, sevap sevap. Kar yolları kapamış, millet açlıktan neredeyse evlatlarını kesip yiyecek. Ben burada Allah yolunda hizmet veriyorum. Ne olmuş yani? İki saat sonra ölseydi canlı olacaktı atlar. Yüzün derisini kavurma yapsınlar.
Baş üstüne ağam.
Oturun lan!
Hayırdır lan oğlum? Bir şey mi oldu?
Sus lan! Sarıoğullarından Sülü burada mı? Burada mı dedim lan?
Buradayım abi.
Gel buraya saygısız köpek. Yaklaş.
Buyur abi.
Sen Sarıoğlu değil, köpek oğlu bile olamazsın. Ne yaptın lan sen köpek?
Ne yapmışım ki abi?
Konuşma lan! Ulan sen nasıl kırarsın? Kara Muratoğlu gibi efendi bir tüccarın canlığını.
Ama abi İstifçinin, kara borsacının teki o.
Sus lan! Anarşist misin lan sen? İnsan namusu ile para kazanmayacak bu memlekette.
Abi bildiğin gibi değil.
Bak Konuşuyor. Senin gibi eşkıyalar bozuyor lan bu memleketi. Ey ehli din ümmeti Müslümin! Anarşi değil, eşkıyanın sözüne kulak vermeyin. İşte bu vatanın namusu tüccarın camını kıran adi cehenneme gideceği gibi sahipleri cezasını bulur. Çünkü neden dersiniz? Buranın asayişi benden sorulur. Siz, siz olun, anarşi eşkıyaya kanmayın.
Ah ah! Asayiş! Eski yer Yılanoğlu'ndan soruluyor. Bir kaymakam gelse.
Hoş gelmişsin, hoş gelmişsin.
Senin işin tamam Kara Muratoğlu. Sarıoğullarından sürü dersini aldı.
Zahmet oldu Yılanoğlu. Bu iyiliğin için sana nasıl teşekkür etsem bilmem ki.
Ee, her hizmetin bir karşılığı vardır elbet.
Aman efendim, sen emrettiğinde biz kusur mu ettik?
Ağalar, tam altı yüz bin lira isterim.
Aman ağam, şaka mı ediyorsun?
Ne şakası lan? Kasabalı baş kaldırdı yetiş. Şarkene çok konuşuyor sustur. Hepsine eyvallah. Milleti soyup sana çeviriyorsunuz. Dünyanın parasını kazanıyorsunuz. Nerede lan benim ortaklık payım? Evet beyler, altı yüz bini sökülün.
Buyur beyim.
Ha şöyle. Sizin de bir derdiniz olursa dağdaki mekanı biliyorsunuz. Bir haber salın, yetişirim. Bu da kartım. Hadi ağalar eyvallah.
Adam kendini aşmış.
Bir de utanmadan kart bastırmış. Yılanoğlu eşkıyacılık. Dalak alınır, böbrek patlatılır, kulak alınır, apandis patlatılır.
Ah ah! Şimdilik Yılanoğlu'na mecburuz. Zamanı gelince icabına bakarız.
Nasıl olacak o iş?
Bir çaresi bulunur elbet.
Bir çaresi bulunur elbet, yarın yeniden yaşamanın. Bir çaresi bulunur elbet canım, bir uyuyup uyanalım.
Ah bir yolu vardır elbet yarın yeniden yaşamanın. Bir çaresi bulunur.
Gelmişiz herhalde. Hele şükür sığınacak bir yer bulduk.
Ama burası çok soğuk ya.
Dışarıda donmaktan iyi ya. Şükret.
Doğru söylüyorsun vallahi. Benim hafiften hafiften uykum geldi. Ben sıkılıp kalanayım.
Ben de şurada kestiriyorum.
Yarın ne yapacağız biz?
Kaçmaya devam.
Hadi Allah razı versin.
Barış. Ses, ses.